Demişler ki hocam başımızdaki insanlar Allah'ın şeriatıyla hükmetmiyorlar. Valla kurban demiş, toplum olarak bir otobüsün içerisinde gidiyoruz. Otobüsü süren adam da devletin başkanı demiş. Şimdi otobüs hareket halindeyken devlet başkanına sen oradan çık dersek eğer, otobüs kaza yapar, hepimiz içinde ölürüz demiş.
Genel olarak yaptıkları şu. Bir dervişin sözünü alıyor. O derviş kimdir arkadaş? Dervişliğin hakkaniyetini biliyor mu? Yaşıyor mu? Yok. Öğrenmiş bir derviş şöyle dedi. Bütün tasavvuf ehlini öyle inanıyor. Tasavvuf ehli kenara geçer, zikri çekermiş. Başlarına yanlış bir yönetici gelirse Allah'ın takdiri der otururmuşlar. Hangi tasavvuf ehli oturmuş? Akşemseddin Hazretleri İstanbul fethinde neden askerin başında dualarla durmuş? Şeyh Edebali Hazretleri Osmancık iken Osman Gazi'yi niye hazırlamış? Onun ruhunda görmüş çünkü beşareti, müjdeyi, kutluluğu. Kaç tane oğlu var Ertuğrul Gazi'nin? Osman Gazi de en küçüğü. Halbuki normalde en büyüğü olur. En küçüğünü yetiştiriyor. Ve onu ne yapıyor? Devlet başkanı yapıyor. Ne fetihler. Onun oğlu zaten devlet haline getiriyor Osmanlı'yı yani. İşte bir tane derviş demiş de başımızdaki yönetici niye değiştirmiyormuşuz? Biz arabayla binmiş gidiyoruz da araba giderken yönetici değiştirmek olmazmış demiş. İşte bu dervişler böyle. Böyle hepsi böyle. Konuşmalar böyle. Ya o dervişin sözü arkadaş. Bütün dervişleri mi bağlar bu? Ne alaka yani? Biz Şeyh Nazım Kıbrisi Hazretleri'nin müridiyiz. O halife bıraktığı yerine büyük oğlunu Şeyh Mehmet Adil Hazretleri'nin müridiyiz. Şeyh Nazım Kıbrisi Hazretleri bütün dünyanın siyasetine yön gösterecek sohbetleri yapmıştır. Hiçbir zaman kenarında oturup söylememezlik yapmadı yani. Kıbrıs'ın halini de, Türkiye'nin halini de, Avrupa'nın halini de hepsini sohbetlerinde anlatmıştır bu mübarek. Olmuşları, olacakları da Allah'ın izniyle. Velayet nuruyla ona gösterilenleri, velayet nuruyla görmüş olan şeyhlerin ona aktardıklarını bizlere öğretmiştir. Onun için dervişlik öyle bir şey değildir. İşte bu şehrin sultanı Mevlana Celaleddin Rumi Hazretlerinin dervişleri, Mevlevi dervişlerinin savaşa giderken resimleri vardır. Hani kenarda oturuyorlardı bunlar? Hem de nasıl? Bayrama gider gibi gidiyorlar. Derviş öyledir çünkü. Ölümden mi korkar derviş? Ellerinde neyler? Savaşa gidiyorlar. <laughs> Düğüne gider gibi savaşa gidiyorlar. Çünkü bu yolun sultanı demiş ki bizim ölüm günümüz düğün gecemizdir. Yar ile buluşma gecemizdir çünkü. Arus gecesidir. Velhasıl tabi hep oldu bu şeyler, hep olur. Pek muhataba alınacak insanlar değiller kendileri ama Mevlana Hazretleri'nin ruhaniyetine yapılan bu hakaret Çok nahoş olduğu için söylemek bize vazife oldu. Allah eksiğimizi affeylesin. Celle Celaluhu o mübareklerin yolunda bizleri idame eylesin, devam ettirsin. Ruhumuzu da onların haliyle hallendiğimiz zaman inşallah kabzeylesin.